Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Fenerbahçe'de yeni sezon hazırlıkları tüm hızıyla sürüyor. Sportif direktörlüğe Emre Belözoğlu'nun gelmesi konuşulurken öte yandan teknik direktörlük konusu hala netleşmedi. Camianın dillendirdiği iddia ise çok konuşulacak. Fenerbahçe bilindiği gibi teknik direktör adaylarını son olarak ikiye indirmişti. Birisi Belica, diğeri de Erol Bulut. Şu an Alanyaspor'u çalıştıran 95-98 yıllarında Fenerbahçe forması giyen Erol Bulut, Ali Koç'un divan konuşmasında camiayı tanıyan nitelendirilmesiyle öne çıkmıştı. Fakat yönetimin aklından geçen şablon ise taraftarları heyecanlandıracak türden. Kanarya'yı 100. yılda Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kadar yükselten Zico'nun adı Aurelio'nun göreve gelmesiyle birlikte dilden dile dolaşmaya başladı. Hal böyle olunca da efsane bir kadro mu geliyor sorusu akıllarda. Nitekim Zico'lu Fenerbahçe döneminde yönetici olan Başkan Koç, şimdi başkan, takımın dinamosu Mehmet Aurelio ve kaleci Volkan Demirel yardımcı antrenör konumunda olacak. Ayrıca sağ bek içinde Gökhan Gönül'ün adı geçiyor. Fenerbahçe'de Aurelio'nun ardından Tuncay Şanlı'nın da teknik ekibe dahil edileceği gelen haberler arasında. Aynı şekilde Bulut teknik direktör koltuğuna oturursa Aurelio, Mehmet Yozgatlı, Volkan Demirel, Emre Belözoğlu gibi Fenerlerin sevgilisi durumundaki efsane isimler bir araya gelmiş olacak. Teknik direktörlük konusundan transfer gündemine geçiyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe'de daha sezon bitmeden yeni sezonun ilk bombası patlayabilir ve bu isim tanıdık bir isim. Nuri Şahin 2018 yılında transfer olduğu Werder Bremen'le sezon sonunda yolları ayırma kararı aldı. Kontratı bitecek olan yıldız futbolcu için Sarı Lacivertler harekete geçti. Yeni sezonda sportif direktör olmaya hazırlanan Belözoğlu, milli takımdan da arkadaşı olan Nuri ile ilk görüşmeleri gerçekleştirdi ve bir nevi prensip anlaşmasına vardı. Özellikle Emre Belözoğlu yerli futbolculara ağırlık vermek istiyor. Bu yönde de ilk transfer Nuri Şahin olabilir. 31 yaşındaki orta saha oyuncusu ile en az 3 yıllık sözleşme imzalanması bekleniyor. Gurbetçi Yıldız futbol hayatını Sarı lacivertlerle sonlandırabilir. Nuri Şahin Dortmund altyapısında yetişti. 2005'te Avrupa şampiyonu olan U17 milli takımımızın kadrosundaydı. 2007-2008 sezonunu Hollanda ekibi Feyenoord'da kiralık olarak geçirdi. Burada başarılı bir futbol sergileyen dönemin genç yıldızı Hollanda Kupası'nı kazanmıştı.
Ardından Alman ekibine geri dönen yıldız futbolcu kısa sürede takımın en önemli isimlerinden biri haline geldi. 2010-2011 sezonunda 9 yıl sonra kazanılan lig şampiyonluğunda Nuri Şahin'in payı büyüktü. O sezonki performansının ardından İspanyol devi Real Madrid'e transfer oldu. 2011-2012 sezonunda burada La Liga şampiyonluğu sevinci yaşadı. Nuri Şahin 2012-2013 sezonunu Liverpool'da kiralık olarak geçirdikten sonra Dortmund'a geri döndü. 31 yaşındaki futbolcu 2018 yılından bu yana Werder Bremen'de forma giyiyor. Sezon başladığında Werder Bremen'in değişmez oyuncularından biriydi. Ligde ilk 12 haftada cezalı olduğu Leipzig maçı hariç hep ilk 11'de oynadı. Ancak peş peşe gelen kötü sonuçlar sonrası teknik direktör Florian Kohfeldt taktik değişikliğine giderek üçlü savunmaya dönmek zorunda kaldı. Bu değişim sonrasında Nuri ilk 11'deki yerini kaybetti. Başarılı futbolcu son iki karşılaşmada kadroya giremezken ondan önceki son 5 mücadelede de kulübede bekledi. Özellikle Werder Bremen'de forma giyememesinden dolayı Fenerbahçe'ye gelme ihtimali yüksek. Fenerbahçe'de yeni sezon için tabii ki özellikle bonservissiz ve genç oyuncular gündemde. Sarı lacivertlerin daha önce de gündeminde olan Santos forması giyen Yuri Alberto transferi bitebilir. Alberto'nun Santos kulübüyle kontratı 31 Temmuz'da bitiyor. Santos kulübü 15 Mayıs'ta yeni bir kontrat teklifinde bulunurken bunu federasyon kayıtlarına da geçirdi. Santos 18 yaşındaki oyuncuya yaptığı teklifin kayıtlara geçmesini ve olası transferde önceliğin kendilerinde olmasını istemişti. Fakat kontratı 31 Temmuz'da bitecek olan oyuncunun şu an için başka bir takımla ön kontrat yapmış olabileceği belirtilirken kendisine Avrupa'dan ilgi gösteren takımın Fenerbahçe olduğu yazıldı. Uzun bir süredir Fenerbahçe'nin gündeminde olan 18 yaşındaki forvetin henüz takımıyla kontrat imzalamamış olması Sarı lacivertlere yaz aylarında transfer olacağı iddialarını güçlendiriyor. Sarı lacivertlerde gündeme gelen diğer bir konu ise Max Kruse. 32 yaşındaki yıldızın Werder Bremen'deki yeri dolmadı. Ayrıca Max Kruse de Almanya'da tekrar forma giymek istiyor. Bu nedenle de Werder Bremen'e geri dönme ihtimali var. Sezon başında Fenerbahçe'ye zaten bedelsiz gelmişti. Werder Bremen taraftarı da Kruse'nin Almanya'da tekrar oynamak istemesini heyecanla karşıladı. Max Kruse Werder Bremen kulübünde özel bir yere sahip. Alman ekibinin altyapısında yetişen tecrübeli orta saha 2006-2009 arası forma giymişti. 2016'da tekrar kulübüne dönen Kruse 2019'a kadar tekrar oynadı. Kruse Werder Bremen ile 155 lig maçında 40 gol attı. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe transfer gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.